Evet, soru 26. Metin, Sami Bey, Belma teyze var. 6 dakikada, 8 dakikada, 15 dakikada tamamen bir uçtan bir uca geçiyorlar üst geçidi. Şimdi Sami Bey giriyor üst geçide saat 13.40'da. 13.40'da giriyor Sami Bey şu. Burada 13.40 Sami Bey. 13.44'te 4 dakika sonra tam ortada olacak Sami Bey. 13.44'te Sami Bey tam ortasında olacak. Buraya Metin gelecek. Metin 13.44'te geldi. Şimdi 4 dakika birlikte olmuşlar üst geçitte. Zaten bu Sami Bey'in inmesine 4 dakika var. Buraya Sami Bey indiğinde 13.48 olacak. 4 dakika sonra buraya indi Sami Bey. Üçü birlikte 4 dakika geçirmiş olacak burada. Buraya o zaman Belma teyze de tam bu 13.48'de gelmiş. 13.44'te gelmiş olmalı. Belma teyze tam 13.44'te gelmiş. 13.44'te geçmeye başlayacak üst geçidi Belma teyze. 13.44 artı 15 dakikada geçiyordu. Topla 9, 5, 13.59'da Belma teyze iner.